vel fuade kullu ulaike kana anhu mes'ula buyuruyor. İyi bilin ki gerek gözler, gerek dil, gerek kulak ve kalp bütün bunlardan sorulacaktır insanoğlu. Bütün bu organlardan hesaba çekilecektir. Evet, demek ki kafayı ve barındırdığı şeyler, bir de karnı ve barındırdığı şeyleri de muhafaza etmesi gerekiyor. O da nedir? Haram lokmaları, işte haram yememesi. Allah-u Teala'nın haram kıldığı şeylerden gidip rızkını talep etmesi, rızkına haram katması, gayrimeşru olan malları alıp yemesi ve aynı zamanda da fercini koruması, haramlara gitmemesi, bu konuda haram işlememesi. Bunları muhafaza ederse, korursa işte Allah'tan hakkıyla utanmış olur. Hakkıyla da Allah'tan utandığı zaman da Allah onu ne yapacaktır? Bağışlayacaktır. Evet. İhfazillâhe, Allah'ı koru ki yahfazke. Allah da seni korusun. Bu da çok önemli. Allah-u Teala'nın mümini koruması çok çok önemli. İki türlü koruma vardır. Allah-u Teala'nın mümini iki şekilde koruması vardır. Bir, dünyasında kendisine zarar verecek. Gerek malında, gerek çocuklarında, gerek sağlığında, gerek evinde vesaire taalluk eden bütün her şeyinde, dünya meselelerinde onu korumasıdır. Kazalardan, belalardan, musibetlerden koruması, çoluk çocuğunu muhafaza etmesi, evini, malını vesaire bu gibi şeylerini koruması nedir? Allah-u Teala bunu garantiliyor. Allah'ın ahkamını koruyan kişiyi de Allah-u Teala maddi olarak da ne yapacaktır? Koruyacaktır. Ve bu konuda Aleyhisselatü Vesselam her zaman yapmış olduğu dualardan bir tanesi, hatta e, sabahladığı ve akşamladığı zaman, her zaman yani bir sabah bir akşam yaptığı dualardan bir tanesi Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel ahire. Allah'ım dünyada ve ahirette senden afiyet istiyorum. Yani belalardan, musibetlerden, kazalardan, kötü olan şeylerden, şerlerden uzak olmamı, bunlardan beni korumanı gerek dünyada ve dünyevi şeylerde, gerek ahirette ve ahirete taalluk eden, bağlı olan bütün şeylerde beni muhafaza eyle. Afiyette, afiyet eyle beni. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fi dini ve dünyayı. Allah'ım gerek dinimde ve gerek dünyamda afiyet isterim. Yani koruma isterim. Dinimi de bozacak olan şeylerden uzak tut beni, dünyamı da ifsad edecek olan şeylerden de beni uzak dur. Ve ehli ve mali, benim ehlimi ifsad edecek, bozacak ve malımı da yok edecek olan şeylerden beni koru. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. Allah'ım avretlerimi, gizli olan hallerimi, bu açığa çıkmasını istemediğim yönlerimi muhafaza eyle, koru, kapat. Bu konuda beni muhafaza eyle. Demek ki Allah'ı korursan Allah da seni Bu ayıplarınla beraber koruyacaktır dünyada ve ahirette. Aynı zamanda korkularımı da gider. Beni emin kıl. Yani bana zarar verecek bütün her şeyden beni kıl, bu gibi korkularımı gider. وَاحْفَظْنِي مِنْ بَيْنِ يَدَيَّ وَمِنْ خَلْفِي. Gerek önümden ve gerek arkamdan ve an yemini ve an şimali, gerek sağımdan ve gerek solumdan ve min fevki ve min tahti, gerek üstümden ve gerek altımdan beni koru. Ve a'udhu bi'azametike en uğtale min tahti, ve alttan işte hıyanete uğramaktan, zarara uğramaktan da sana sığınırım diye Allah'a dua edermiş. Yani gerek maddi ve gerek manevi Allah-u Teala'nın korumasını istemesi. Bu konuda Aleyhisselatü Vesselam yapmış olduğu dualardan birisiydi. Evet, demek ki kişinin böyle korunması, maddi olan bu şeylerde korunması Allah'ın yardımıyladır. Allah'ı koruduğundan dolayı da Allah-u Teala ona ikram eder, dünyada korur. Aynı zamanda öldükten sonra da o kişiyi korur. Öldükten sonra da o kişi salih oldu mu, geriye bırakacağı çocukları, hanımını, mallarını vesaire de korur. Buna delil olarak da e, hatırlıyorsanız Hazreti Musa ile Hazreti Hızır kıssasında hani bir yere gidiyorlar, misafir etmiyorlar o köylü ahalisi. Sonra Hazreti Hızır yıkılmış olan bir duvar görüyor. Dur şu duvarı bir düzeltelim diyor. O duvarı yükseltiyor, düzeltiyor, sıva yapıyor, işte taşlarını yeniden diziyor. Hazreti Musa kızıyor, yani bunlar bizi barındırmadılar, neden sen böyle bir iyiliği yaptın? O da daha sonra açıklamasını yapıyor ve diyor ki bu duvarın altında, bu bahçede hazine vardı. Bu hazinenin sahibi salih bir insandı. Salih bir Müslüman bir zattı. Kendisi vefat etmiş, geriye yetim bırakmıştı. Küçük çocuklar bırakmıştı. Ve o küçük çocuklar bu hazineye daha ileride ulaşsınlar diye, kimse birileri girip de o hazineyi çıkarmasın diye, bu sebeple ben bu duvarı ördüm, yükselttim ki kimse girmesin. Böylece bu korunmuş olur. Bu mal, mal çocuklarına kalsın diye. Demek ki Allahu Teala kişiyi de ne yapar? Ölümünden sonra da korur. Çoluk çocuğuna, hanımına vesaire. Yani bırakacağı şeylerde de kendisini ne yapar? Korur. Bunlar hepsi maddi anlamda. Bir de manevi anlamda koruması vardır ki bu da en en önemli olan şeydir. Kişinin imanını koruması, dinini koruması en önemli şeydir. Eğer Allahu Teala bizim dinimizi korursa, imanımızı korursa Allah'ın izniyle biz iman üzere ölür ve cennetlik oluruz. Yok Allahu Teala korumazsa biz ne yaparız? Allah korusun mürted oluruz, dinimizi bırakırız ve küfür üzere ne yaparız? Ölürüz.
Kişinin böyle haram olan şeylerden korunması, şehevi olan şeyler, Allah'ın yasakladığı şeylerden onu koruması, ona buğz ettirmesi, kalbinden nefret etmesi, bu gibi mekanlara gitmemesi, bu gibi mekanlardan uzak olması, hep müminlerle beraber olması, salih amellerde bulunması, Allahu Teala'nın razı olduğu, sevdiği mekanlarda bulunması, gazap ettiği yerlerden uzaklaşması da nedir? Allah'ın korumasındandır, onun muhafazasındandır. Dikkat ederseniz Yusuf Aleyhisselam'ı ne yapmıştı? Haramdan korumuştu, zinaya düşmekten kim korumuştu? Yüce Allah korumuştu. Bütün imkanlar varken, bütün şartlar yerine gelmişken zinadan koruyan kimdi? Yüce Allah'tı. كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Biz ondan kötülüğü ve fuhşiyatı savarız. Onu uzak tutarız. O peygamberimiz yani. Neden? Çünkü o muhlas olan, halis, sırf Allah'a ait olan ya da muhlis olan, bütün ibadetlerini sadece Allah için yapan o değerli peygamberlerden olduğu için biz onu bu gibi kötülüklerden ne yaparız? Muhafaza ederiz diyor. İbn Mes'ud radıyallahu anh diyor ki innel abde le yuhimmu bil emri minet ticareti vel imara. Kulun bir tanesi diyor bir ticareti düşünür. Şöyle bir ticaret yapacağım, şuraya çıkacağım, şunu satın alacağım, şunu satacağım, şöyle yapacağım, baya bir para elde edeceğim diye düşünür. Ya da işte başkanlık gelecek elime, şöyle bir emirlik, şöyle bir şey olacak. Hatta yuyesser lehu ve ona kolaylaştırılır. Feyanzurullahu ileyhi, sonra Allah-u Teala ona bakar. Feyekulu lil melaiketi isrufu isrufuhu anhu. Meleklere der ki bu işi alıkoyun ondan. Başarılı kılmayın, bu işte feşele uğrasın. Bu yapmak istediği şeyde başarısız olsun. فَاِنَّهُ اِنْ يَسَّرْتُ اِنْ يَسَّرْتُهُ لَهُ أَدْخَلْتُهُ النَّارِ. Çünkü ben bu işi ona kolaylaştıracak olursam onu cehenneme atarım. Çünkü kolaylaştırdığım zaman burada haramlara düşecek. Benim ahkamımı çiğneyecek. Örnek veriyorum, belki bir ticarete kalkar, dükkan açar, masraf yapar, feşele uğrar. Büyük büyük paralar kaybeder. Ondan sonra üzülmeye başlar. Orada Allah-u Teala onun şey yapmış olsaydı, başarılı olmuş olsaydı, zengin olmuş olsaydı belki de Allah'ın dinden yüz çevirecekti. Allah'ın davasından belki de yüz çevirecekti. Allah-u Teala onun hayrını diledi, orada onu ne yapmadı? Muvaffak kılmadı. Sefere çıkacak aksilikler çıkar. Tutuklanır, bilmem neler olur, bir sebep çıkar, yapamaz. Belki de Allah-u Teala onun hayrını dilemiştir. Belki de gitmiş olsaydı orada dinini kaybedecekti. Evet.
Evet. İsrifu anhu fe innehu in yessertu lehu edhaltuhu'n nar feyusrifuhu Allahu anhu. Evet. Demek ki diyor ki yani ben onu muvaffak kılsam cehenneme atarım, o yüzden onu alıkoyunuz ve böylece onu alıkoyarlar. فَيَظِلُّ يَتَطَيَّرُ يَقُولُ سَبَقَنِ فُلَانٍ دَهَانِ فُلَانٍ وَمَا هُوَ إِلَّا فَضْلُ اللّٰهِ. Ve bu adam diyor gaybı bilmediği için demeye başlar, ya falan adam ticaretimi bozdu, şu adam şöyle aksilik çıkardı, şu işte sahtekarlık yaptı, işte çomak soktu ticaretime, bilmem ne yaptı ve işimi bertaraf etti. Halbuki Allah'ın faziletidir kendisi, bunun farkında değil. Yine bu konuda Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. İnne min ibadi men la yasluhu imanuhu illa'l fakr. Benim kullarımdan bazıları vardır ki, kutsi hadis Allah-u Teala'nın e, sözü. Benim kullarımdan bazı insanlar vardır ki ona fakirlik fayda verir. Ancak imanını fakirlik ile muhafaza eder. Ve in basattu aleyhi le efsedehu zalik. Ona dünyayı açacak olsam imanını kaybeder, dinini kaybeder. Tıpkı o, eğer rivayet sahih, Hamametül Mescid denen Resulullah Efendimiz döneminde işte sürekli namaza gelip de zenginleştiği zaman namazı terk eden, dinini terk eden. Tabi bu kıssa birçok alim sahih değil diyorlar. İbretlik için bazıları anlatırlar. Dinini terk eden. Ya da Bel'am İbn-i Ba'ur'a örnek verilebilir. Çok salih olan bir zat zamanla ne oluyor? Dünya açılınca, kavmi ikram etmeye başlayınca dinini kaybediyor. Ve inne min ibadi men la yasluhu imanu illa'l ghina. Bazı kullarım vardır ki imanı için zenginlik şarttır. Fakir eyleyecek olsam dini gider. O yüzden ona zenginlik şart, zenginliğini verir. وَلَوْ أَفْقَرْتُهُ لَأَفْسَدَهُ ذَٰلِكَ. Ona fakirlik versem diyor, o dinini bozar. وَاِنَّ مِنْ عِبَادِي مَنْ لَا يَصْلُحْ اِيمَانُهُ اِلَّا الصِّحَّةِ. Bazı kullarım vardır ki onlara sıhhat verirsem imanını muhafaza eder. Sıhhat, sağlık verirsem. وَلَوْ أَسْقَمْتُهُ لَأَفْسَدَهُ ذَٰلِكَ. Ona hastalık versem dinini kaybedecek. Nicelerini görürüz. Hastalandıktan sonra dinini terk etmiş. Haşa Allah'a küfretmeye başlamış. Niye bana çektiriyor? Ne istiyor benden? Haşa Allah'a isyan bayrağını çekiyor. Ve inne min ibadi men la yasluhu imanu illa sakam. Bazı kullarım vardır ki hep hastalık, musibet böyle göndereceğim ki imanını muhafaza etsin. وَلَوْ أَصْحَحْتُهُ لَأَفْسَدَهُ ذَٰلِكَ. Ona sağlık versem, afiyet versem dinini terk edecek adam. Azacak. Hani bazıları derler, ah şu para bir geçse elime var ya, yani Allah bilir neler yapacak. Firavundan daha beter olacak. Ve inne min ibadi men yatlubu baben minel ibadeti feakuffuhu anhu. Benim kullarımdan bazıları vardır ki İbadetten bir kapı ister ve ben de onu alıkoyarım. Örnek veriyorum, cihada gideceğim bilmem ne, yol yapın, para verin bilmem ne, bir türlü nasip olmaz. Allah-u Teala nasip etmez. Neden? لِكَيْ لَا يُدْخِلُهُ الْعُجُبُ. Ta ki ona riyakarlığı sokmamak için. Sırf kasıtla ben onu engellerim. O ibadetten engellerim ki ne? Ta ki riyakar olmasın. Ya işte bakın gittim, şöyle yaptım, şöyle ettim, şöyle bilmem ne. Oturduğu her mecliste anlatacaksa gitti bütün amel. O yüzden Allah-u Teala o amelin önünü kapatır. Bir ibadeti yapmak ister, Allah-u Teala önünü kapatır sırf onun hayrına. Ta ki riyakarlık yapmasın. Ölene kadar her mecliste oturup anlatmasın. İnni udebbiru ibadi bi'ilmi bima fi kulubihim inni alimun habir. Ben kullarımı bir şekle koyarım, yani ona göre tedbir ederim, birilerine veririm, birilerinden alırım ve bir şekle koyarım. Çünkü alim olan, her şeyden haberdar olan benim. İnşallah yarın öbür dersimize devam edeceğiz. Hadisin öbür konusuna devam edeceğiz. Rabbim bizleri Allah'ın dinini, ahkamını muhafaza eden ve Allah-u Teala'nın da kendilerini madden ve manen koruyan mümin kullarından eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.